TÜİK tarafından 2024 yılı bitkisel üretim tahminleri Aralık ayında güncellendi. İlk tahmin Mayıs ayında yapılmıştı. Mayıs ayında yapılan tahmine göre tahıl üretiminde %5,4'lük bir düşme oluşacağı öngörülmüştü. Ancak Aralık ayında açıklanan veriye göre düşme %7,5 olarak gerçekleşti. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın verilerine dayanarak TÜİK tarafından yapılan açıklamada tahıl üretiminde öngörülenin üzerinde bir düşme olduğu ortaya çıktı. Buğdayda %5,5'luk bir düşme gerçekleşirken Mayıs ayında bu 4,5 olarak öngörülmüştü. Keza arpada %8,5 düşme öngörülüyordu ama Aralık ayında bu %12 olarak gerçekleşti. Mısır'da da Mayıs ayında %5,6'lık bir düşme tahmin ediliyordu. O da %10 olarak gerçekleşti. Mevsim değişikliklerin yanı sıra girdi maliyetlerindeki artışlar nedeniyle üretimde ortaya çıkan sorunların rakamsal olarak da artık gün ışığına çıkması bu anlamda yapılması gerekenlerin olduğunu açıkça gösteriyor. Çünkü veriler şuna işaret ediyor. Üretimde 2024 yılında düşme oluştu. Peki düşük alım fiyatı uygulandığı 2024 yılı sonunda çiftçi hem üretimi düşen hem de fiyatı düşük verilen ürün için ne kadar istekli ekim yaptı? Bunu 2025 yılında göreceğiz. Biz verilere dayalı olarak söylediğimiz tahıl başta olmak üzere farklı ürünlerde mutlak surette önlemler alınması gerekiyor. Çünkü ciddi anlamda rekoltelerdeki düşme Türkiye için ithalatın daha çok yapılmasına yol açacak.